Spor maçı başlayacak birazdan. Beşiktaş Konyaspor maçı. Başlattı. Cenk Tosun, Salih Uçan pası verdi Bingöl. Bulut. Rashica. Milot Rashica, Gedson Fernandes top kaptırıyor Nizonzi'ye. Guilherme Calvo. Pası veriyor Oğuz. Pası verdi Prip. Sicila. Bingöl. Cenk Tosun Beşiktaş atakta. Bir çalım. Cenk Tosun. Gedson Fernandes vuruyor. Kaleci. Okan Bulut. Sicila. Pası verdi. Guilherme. Moreno. Nizonzi. Sicila. Pası verdi. Offside. Konyaspor offside. Offside oluyor. Ersin Destanoğlu kullandı offside'ı. Bingöl. Milot Rashica. Salih Uçan. Gedson Fernandes. Pası verdi. Dikmen'den çalım geliyor. Moreno. Moreno top kaptıramıyor. Guilherme. Çikaleşi. Prip. Konyaspor atakta. Savunmadan. Çikaleşi. Bulut'a kaptırıyor topu Cenk Tosun. Cenk Tosun. Cenk Tosun ilerliyor. Cenk Tosun vuruyor. Kaleci. Kaleci kurtarıyor. Korner. Beşiktaş korner kullanacak. Rashica kullandı korneri. Cenk Tosun. Zinop. Salih Uçan. Gedson Fernandes vuruyor. Cenk Tosun vuruyor. Gol. Cenk Tosun. Cenk Tosun atıyor. Beşiktaş 1-0 önde. 26. dakika. Pozisyon tekrarı. Zor bir goldü. Gedson vurdu kaleci, ondan sonra Cenk Tosun attı. 1-0 önde Beşiktaş.
Konyaspor başlattı. Calvo. Pası verdi Zozi. Sisilau. Guilherme. Pası verdi. Çikalesi. Vuruyor. Ersin Destanoğlu kurtardı topu. Pası verdi Necip Uysal. Bingöl. Gedson Fernandes. Cenk Tosun. Arkaya oynadı. Cenk Tosun pası verdi. Alex Chamberlain. Chamberlain pası veriyor. Gol. Gedson Fernandes. Gedson Fernandes atıyor. 2-0. 34. dakika. 2-0 önde Beşiktaş. O nasıl gol? Kale sahası dışından. Calvo. Pası ver Dikmen. Cicaldau. Topu kaptırıyor Chamberlain'e. Cicaldau bir daha aldı topu. Konyaspor atakla vuruyor. Ersin vuruyor. Ersin kurtarıyor. Korner. Ersin kurtardı topu. Ersin kurtarıyor topu. Korner. Konyaspor kullanacak korneri. Cicaldau kullandı korneri. Gedson uzaklaştıramıyor. Bingöl pası verdi. Cenk Tosun. Topu kaptırıyor Demirbağ. Prip. Chamberlain. Cenk Tosun. Topu savunmadan Gedson. Savunmadan dönüyor yine. Guilherme. Guilherme ilerliyor. Konyaspor'dan atak mı? Milot Rashica'ya kaptırıyor topu. Gedson Fernandes. Cenk Tosun. Bulut. Cenk Tosun vuruyor. Gol! Cenk Tosun. 3-0 önde. 48. dakika. Beşiktaş 3-0 önde. 45+3. Böyle pozisyon tekrarı. 3-0 önde Beşiktaş. Başlattı maçı, ilk yarı bitiyor. İlk yarı Beşiktaş 3, Konyaspor 0.
İlk yarı 3-0 bitiyor. Konyaspor başlattı. Demirbağ. Pası verdi. Chamberlain'e kaptırıyor topu Oğuz. Dikmen. Sisidavu. Çikaleşi. Moreno. Moreno vuruyor savunmadan. Uzaklaştırılamıyor top. Prip. Zino topu. Alexander Chamberlain. Salih Uçan. Cenk Tosun. Gedson Fernandes. Rashica. Milot Rashica. Gedson Fernandes kaptırdı topu Calvo. Dikmen. Sisildau. Prip. Konyaspor atakta. Vuruyor out. Out kullanacak Beşiktaş. Ersin Destanoğlu kullandı out'u. Nzonzi. Sisildau. Bulut. Ersin. Necip Uysal. Bingöl. Geri oynadı Sisildau. Zaynutov. Prip. Necip Uysal. Alexander Chamberlain. Guilherme. Bulut faul yapıyor ve Bulut'a sarı kart. Beşiktaş'ta Bulut sarı kart görüyor. Sarı kart. Guilherme kullanacak faali. Faul kullanılıyor. Nelson. Milot Rashica. Cenk Tosun. Cenk Tosun geriye oynadı. Milot Rashica. Sisilao'ya kaptırıyor. Nelson Oliveira. Nelson Oliveira Moreno'ya oynadı. Moreno vuruyor, gol. 74. dakika. Konyaspor 3-1. Konyaspor farkı 2'ye indiriyor. Konyaspor farkı 2'ye indiriyor. 3-1.
İşte Cenk Tosun kullandı. Necip Uysal pası verdi Salih Uçan. Alexander Chamberlain. Cenk Tosun pası verdi Gedson Fernandes. Nzonzi'ye kaptırıyor topu. Milot Rashica. Gedson Fernandes. Salih Uçan. Necip Uysal. Pası verdi Alexander Chamberlain. Salih Uçan. Bingöl. Bulut. Rashica. Bulut vuruyor. Out. 81. dakikada Beşiktaş gole çok yakın. Pozisyon tekrar. Out. Bernardoni kullandı out'u. Uzaklaştırıyor topu. Nelson Oliveira, Moreno. Moreno ilerliyor. Bulut. Faul var diyor hakem. Kavga çıkıyor Konyaspor ve Beşiktaş oyuncuları arasında. Serbest vuruş. Sisidav kullanacak serbest vuruşu. Sisidav kullandı serbest vuruşu, Ersin. Degaj vuruyor Ersin. Ersin degaj vurdu. Cenk Tosun arkaya. Arkaya kafa Oğuz'a kaptırıyor topu. Prip. Nelson Oliveira. Aradan sıyrılamadı Prip. Prip vuruyor. Offside. Offside. Ersin. Kullandı offside Ersin. Necip Uysal. Salih Uçan. Oğuz. Dikmen. Nelson Oliveira vuruyor. Out. Dışarıda top. Out. Kullandı o out Ersin Destanoğlu. Demirbağ. Dikmen. Moreno ve maç bitiyor. İstanbul'da Beşiktaş 3, Konyaspor 1. Maç bitiyor.